Yatay doğrusal bir yolda hareket eden bir cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Grafiğe göre verilen cismin ivmesiyle ilgili yargılanan hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Hemen bakıyoruz şimdi. E, sıfır T zaman aralığında ivmesi sıfır mıdır? sıfır T zaman aralığında hızı dikkat ederseniz değişmemiş, artmamış ya da azalmamış. Dolayısıyla ivme sıfırdır. Çünkü ivme dediğimiz şey hız değişimi bölü zamandır. Hız değişmediği için burası sıfır olduğu için ivme de sıfırdır. T iki T arasındaki büyüklüğü sıfırdan farklı ve sabittir. T iki T arasında arkadaşlar bakın karşı kenarın komşu kenarı olan delta V bölü delta T. Bu grafiklerde arkadaşlar eğim ivmeyi veriyor. Dolayısıyla eğimin sabit olduğu yerde ivme sabittir. Hatta bu eğime negatif eğim de diyebiliriz. O zaman buradaki ivme eksi A'dır. Eksi büyüklüğündedir ve sabittir. Peki üçüncü bölgeye bakın isterseniz bir de. Üçüncü bölgede de dikkat ederseniz eğim yine sabit. Eğim yine eksi. Yine eksi A kadardır. Peki T iki T zaman alanında büyüklüğü sıfırdan farklı ve sabittir. İkinci ifade de doğru oldu. iki T üç T zaman alanında hareket yönüne zıttır diyor. Hareket yönüne zıt olsaydı yavaşlayan hareket yapardı. iki T'den üç T'ye gelinceye kadar cisim sıfırdan eksi V'ye kadar hızlanmış. Eksi yönde hızlanıyor. İvmesi de eksi, hızı da eksi. Dolayısıyla hareket yönüne zıt değil, hareket yönüyle aynıdır. Doğru cevabımız C seçeneği bir ve ikidir.